Kıymetli Adıyamanlı hemşehrilerim, değerli basın mensupları. Bugün sağlık hizmetlerimizi yerinde görmek, sağlık yatırımlarımızı incelemek, varsa eksiklikleri gidermek, tıp fakültesi öğrencilerimizle ve sağlık çalışanlarımızla buluşup dertleşmek için huzur şehri Adıyaman'dayız. Adıyaman, birlik ve beraberliğin en güçlü, kültürel kaynaşmanın ve çeşitliliğin en yüksek olduğu illerimizden biri. Programımıza Sayın Valimizle kısa bir değerlendirme yaparak başladık. Adıyaman'daki sağlık hizmet ve yatırımlarımızı ele aldık. Bu başlıkları basın açıklamamızın ardından gerçekleştireceğimiz il sağlık toplantımızda çok daha detaylı olarak inceleyeceğiz. Adıyamanlı hemşerilerimizin sağlığı için daha iyi ne yapabiliriz? Bunu değerlendireceğiz. Aziz vatandaşlarım, bildiğiniz gibi dün sağlık çalışanları olarak külliyede Sayın Cumhurbaşkanımızın ve hanımefendinin iftar misafirleriydik. Sayın Cumhurbaşkanımız onlarımı sunuyoruz. Salgının günlük hayatımızdan çıktığı her fırsatta dile getiriyorum. Artık aşımız var ve ilacımız da var. Dünya genelinde belli bir toplumsal bağışıklık artık oluştuğunu düşünüyoruz. Nitekim son dönemde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın neredeyse tamamı ileri yaş grubu ve ek hastalığı olan kişiler. Bugün itibariyle yoğun bakımda hasta bulunmayan il sayımız yirmi bire çıktı. Bunlar arasında Adıyaman'ımız da var. Bugün Adıyaman özelinde baktığımızda ilimizde dün sadece bir yeni vaka ve otuz üç gündür de vefat yaşanmadığını söyleyebilirim. Salgın başından bu yana hastaneye yatış ve yoğun bakıma yatışta en düşük sayıları görüyoruz. Ülkemiz genelinde görülen olumlu gidişat Adıyaman'da da belirgin olarak hissedilmektedir.
Koronavirüs süreci sağlık hizmetinin niteliği ve ulaşılabilirliği, sağlık altyapısının gücü ve sağlamlığı açısından Türkiye'nin dünyanın en iyi ülkelerinden biri olduğunu gösterdi. Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla ulaştığımız bu seviyeyi daha da ileri taşımaya kararlıyız. Değerli basın mensupları, ziyaretimizde özellikle sağlık yatırımlarımıza yönelik çalışmalara ağırlık vereceğiz. İlimizde toplam yatak sayısını iki bin ikiden bu yana yedi yüz ondan bin dört yüz otuz bire, yani iki katına çıkardık. iki bin ikide bir olan yüz on iki acil istasyon sayısı otuz yediye, ambulans sayısı ise ikiden hekimleriyle bir hekim olarak sohbet edeceğiz. Onların dertlerini dinleyip çözüm üretmeye, akıllarındaki soru işaretlerini gidermeye çalışacağız. Devamında hastanelerimizi ziyaret ederek şifa bekleyen hastalarımızı göreceğiz. Akşam da iftarda meslektaşlarımızla birlikte olacağız. Yapacağımız toplantıların Ramazan'ın bereketine uygun ve verimli geçmesini diliyorum. Hepinize teşekkür ediyor, saygı ve selamlarımı sunuyorum. Çok kısa bir iki soru alabilirim.
Sayın Bakanım, Anadolu Ajansı Bu Haber'i Orhan ben. Önemli gördüğünüz bir bilim kurulu toplantısı vardı efendim. Çarşamba günü yapılması planlanıyordu ve ertelendi. Bunun sebebini öğrenebilir miyiz efendim?
Çok teşekkür ediyorum. Daha önce de birkaç kez ifade ettim.